Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Olcay. Bugün sizlere Türk sinemasının bir diğer önemli olan yönetmeni Nuri Bilge Ceylan ve seçtiğim bir filmi üzerine konuşacağız. Ama önce gelin hep birlikte yönetmenimizi tanıyalım. Nuri Bilge Ceylan, 26 Ocak 1959 İstanbul Bakırköy doğumlu Altın Palmiye ödüllü Türk film yönetmeni, senarist ve fotoğraf sanatçısıdır. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra Mimar Sinan Üniversitesi'nde 2 yıl sinema eğitimi görür. 1980'lerde kimi portföyleri Gergedan gibi dönemin nitelikli kültür ve sanat dergilerinde yayınlanan Ceylan, yaptığı 4 filminde de yönetmenliğini, senaryo yazarlığını ve yapımcılığını üstlenir. Sinemaya Koza adlı kısa filmiyle adımını atan Ceylan, bu filmiyle Cannes Film Festivali'nin ilgili bölümüne katılma başarısını gösterir. Nuri Bilge Ceylan, 1997'de ilk uzun metrajlı filmi olan ve başta Berlin Uluslararası Film Festivali olarak pek çok dünya festivalinde gösterilen 3 bölümlü otobiyografik ve pastoral Kasaba filmini, 1999 yılında da bir metafilm olan ve ilk iki filmindeki otobiyografik izleri sürdüren ve büyük başarı kazanan Mayıs Sıkıntısı'nı çeker. Film, Berlin Uluslararası Film Festivali'nin yarışmalı bölümünde gösterilir. 56. Cannes Film Festivali'nde yarışan ve favori filmler arasında gösterilen Nuri Bilge Ceylan'ın 2002 yapımlı dram filmi Uzak, Altın Palmiye'den sonra festivalin ikinci önemli ödülünü alır. Filmde yalnız ve yabancılaşmış iki kuzenini oynayan, filmin başrol oyuncuları Muzaffer Özdemir ve filmi tamamladıktan hemen sonra bir trafik kazasında ölen Mehmet Emin Toprak da en iyi erkek oyuncu ödülünü paylaşarak Türk sinema tarihinin en parlak başarılarından birine imza atarlar. 2008 Cannes Film Festivali'nde küçük zaafların büyük yalanları doğurmasıyla parçalanan bir ailenin gerçeklerinin üzerini örterek bir arada kalma çabasını anlatan Üç Maymun filmiyle en iyi yönetmen ödülünü alır. Ödülü aldıktan sonra yaptığı teşekkür konuşmasında "Bu ödülü birisine adamak istiyorum. Tutkuyla sevdiğim, yalnız ve güzel ülkeme" der. 64. Cannes Film Festivali'nde Bir Zamanlar Anadolu'da filmiyle büyük jüri ödülüne layık görülür. Yönetmenliğini yaptığı Kış Uykusu 2014 Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye'ye layık görülür. Böylece Yılmaz Güney'in Yol filminin ardından ikinci bir kez de Türk filmi bu ödülü kazanmış olur. Yönetmenin sırasıyla 1995 Koza, 1998 Kasaba, 2000 Mayıs Sıkıntısı, 2002 Uzak, 2006 İklimler, 2008 Üç Maymun, 2011 Bir Zamanlar Anadolu'da, 2014 Kış Uykusu, 2017 Ahlat Ağacı filmleri bulunmaktadır. Şimdi Nuri Bilge Ceylan'ın 2008 yapımı, başrollerinde Hatice Aslan, Yavuz Bingöl ve Ercan Kesal'ın paylaştığı, yönetmen koltuğunda ve senaristliğini Nuri Bilge Ceylan'ın üstlendiği Üç Maymun filmini inceleyelim. Üç Maymun bir ailenin çöküş hikayesini anlatıyor. Parçalanıp ama birbirlerinden kopamayan bir ailenin hikayesi.
Nuri Bilge Ceylan sinemasının çok farklı bir noktası olduğunu hepimiz biliyoruz. Filmlerine göre herkesin anlayıp başından sonuna kadar takip edebileceği bir hikayesi var. Diyaloglar şahane. Oyunculuk bugüne kadar Türk sinemasında görmediğimiz veya çok sıklıkla göremediğimiz kadar muhteşem. Bir kere müthiş bir ekip ruhu var diyebiliriz. O halde filmin konusuna gelelim. Filmin konusu şöyle ilerliyor. Milletvekili adayı Servet bir gece kendi arabasıyla birinin ölümüne yol açar ve siyasi durumunu kullanarak şoförü Eyüp'ten bu suçu üstlenmesini ister. Maddi destek karşılığı durumu kabullenen Eyüp bir süre hapiste yatar. Bir süre sonra tahliye olur. Eyüp hapishaneden çıktıktan sonra karısındaki değişimi fark eder ve bu değişimin hapishanede kaldığı süre içinde karısının patronuyla yaşadığı ilişkiye bağlı olduğunu öğrenir. Bu durumdan haberdar olan oğlu İsmail de kendince olaya müdahale eder. Yaşanan olayları ve gerçekleri örtbas etmek uğruna söylenen yalanlar gün geçtikçe büyümektedir. Parçalanması olası olan ailede artık üç maymun oynamak kaçınılmaz hale gelir. Film boyunca karakterlerin içine düştükleri kötü durumlardan kurtulmak için her defasında başvurdukları bu tanıdık oyun, gerçekleri unutmak için yeterli midir diye sorgulamaya başlıyoruz. Film, Nuri Bilge Ceylan'a Cannes Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü kazandırır. Ayrıca birçok ödül de beraberinde getirir. İkinci Yeşilçam ödüllerinde en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi senaryo, en iyi kadın oyuncu, en iyi görüntü yönetmeni. Birçok ödülle ayrılan Nuri Bilge Ceylan'ın Üç Maymun filmi, sinema seyircisine kaliteli saatler yaşatan ve bizlere bu denli hikayeleri ulaştırıp seyir keyfimizi zirveye taşıdığı için minnettarız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.